Herkese selam arkadaşlar. Şu anda Dodovids kanalındasınız. Bugün sizinle beraber MacBook'larınıza uyumlu bir şekilde çalışacak USB hub inceleyeceğiz. Bu hub Ugreen markasının bir hub'ı ve araştırmalarım sonucunda bu hub'ı almaya karar verdim. Önce bir kutu açılışını yapalım isterseniz, sonra üstüne konuşalım. Mikrofonumuzun jackıyla buna girelim ve kutu açılımımızı yapalım. Hop, içinden fik fikleri, kağıtları falan çıktı. Kutusu burada. Ürün böyle jilatine sarılı bir şekilde geliyor. Böyle bir de kendi kabı var. Bunu çıkarttığımız zaman ürün içinden, evet, bu şekilde iki ucu Type-C, bu MacBook'larda yan tarafa pık diye takılabilecek cinsten bir ürün. Üstünde bir tane SD kart yuvası, bir tane micro SD kart yuvası, iki tane USB 3.0 tip A yuvası var. Bir HDMI yuvası ve bir tane de Type-C yuvası mevcut. Sizin aslında bu ürünü seçim amacınız çok önemli. Çünkü üstünde HDMI girişi olmayan var, olan var ya da daha farklı böyle kabloyla uzaktan takılıp böyle yanında pıt diye oturmayanlarından var. Benim bunu tercih etmemin sebebi hem MacBook'un yanında düzgün şık duracağını düşündüm. Hem aynı zamanda görüntü aktarmam gerekiyor. Büyük monitörde çalışıyorum bazen. O yüzden bir ihtiyacım oldu. Type-C zaten güç almak için olmazsa olmazımız, mecbur bunu kullanıyoruz. Ve şu anda da sizin de bu videoyu izlediğiniz gibi çekim yapıyorum. Bunları aktarmam için SD kart yuvasına ihtiyacım vardı. Temel sebeplerim bu. Kutusunun üstüne baktığımız zaman bu HDMI çıkışının 6K'ya kadar desteklediği söyleniyor ama ben bunu tabii ki şu an test edemeyeceğim. Çünkü benim monitörüm 2K bir monitör. Ürünün özellikleri ve fiyat konusuna gelecek olursak ben bunu ortalama 1000 TL gibi fiyata Amazon üzerinden aldım. Bu ürünü tercih etmemin sebebi ise araştırmalarım sonucunda Ugreen markasıyla çok fazla karşılaştım. İnsanların genelde kullanıcıların önerdiği, daha önce deneyimledikleri bir marka ve bir metal kasaya sahip, çabuk kırılmıyor olması, dayanıklı olması benim için önemli. Çünkü günlük hayatta çok fazla kullanacağım bir malzeme. Bilgisayar kadar bunu da beraberinde kullanacağım bir malzeme. Bunun yerine tercih edebileceğim başka modeller yok muydu daha ucuz, belki yarı fiyatına? Vardı ama bazılarında HDMI yoktu. Bazıları çok dandikti. Böyle işte Çin'den seri üretim, hepsine farklı marka basılan bildiğimiz ürünlerden vardı. Ama ben hem biraz dayanıklı olsun hem biraz fiyatı uygun olsun istedim. Aslında yani günümüzde 1000 lira bir fiyat, bir ücret değil yani. O yüzden Ugreen markasının bu adaptörünü, bu çoklayıcısını tercih ettim. Şimdi isterseniz bir de monitörümüze bağlayalım. Görüntü aktaramıyor. Sizinle beraber bir test edelim. Bir SD kart takalım, bir hard disk takalım. Bakalım nasıl tepkiler verecek onu görelim. Evet, masa başına geldik. Ürünü şöyle size daha yakından da göstermek gerekirse bu şekilde. Üstünde kapakçıkları var. Bunları da beraber açmış olalım. Böyle bu şekilde ürünü alıyoruz ve MacBook'umuzun yan zımbırtısına takıyoruz derken deliği tutturamıyorum. Çok rahat oturdu şöyle. Ben bunun detay çekimlerini muhakkak koyarım zaten ama şöyle tamamlayıcı bir parça gibi adeta yanında devam etti. Aksesuarın bağlanmasına izin verilsin mi diye bir uyarı çıktı. İzin ver diyorum. Artık ne yapacağım izin vermeyip. Şimdi bir HDMI ile görüntü almaya çalışalım. Bununla beraber bir de hard disk bağlayalım. Burada sizinle beraber de görmüş olalım. Bu arada bu videonun çekildiği tarihte değil de daha sonradan eğer ki izliyorsanız ve bu ürünle ilgili bir problem yaşarsam uzun kullanımda ay takamıyorum. Taktım. Buradan da ayarlayayım. Giriş seçimimizi yapalım ve okeyleyelim. Evet. MacBook'umuz buramızda. Şöyle ekrana da GarageBand'imizi alalım. Şu an bir yandan da ses kaydını MacBook üzerinden yapıyorum. Gayet rahat bir şekilde kullanılıyor. Ekranı kapattığımız zaman burası bizi tam ekran şeklinde karşılaması gerekiyordu ama karşılamadı. Bunun belki de bir fikri vardır, bir ayarı vardır. Evet. Komple cihaz kapanmış ve ses kaydı durmuş olabilir arkadaşlar. <laughs> Bunu da böylelikle test etmiş olduk. GarageBand'e gireyim. Bir bakalım ne durumda. Vay, tekrar. Bu da bizim tecrübesizliğimiz olsun. GarageBand'de umarım kayıt akıyordur. Kayıt durmuş. Neyse, kapattığım andan itibaren şu an kameradan <laughs> duyuyorsunuz sesi. Tekrar ben buradan bir giriş yapayım. Evet, bu muhtemelen bir ayarla alakalıdır. Kapağı kapattığımız zaman çünkü bildiğim kadarıyla ana ekran olarak bağladığımız harici monitörü görüyor diye biliyorum. Bunun yanına bir de hard diskimizi bağlayalım. Bakalım onu görecek miyiz? Nasıl bir tepki verecek? Bu zamana kadar MacBook'la beraber hiç hard disk kullanmadım. Dosya türleri, formatları uyacak mı bilmiyorum. O ama sizinle beraber deneyeceğim şimdi. Bunu nereden göreceğimi de bilmiyorum işin açığı.
Evet, Dodovids hard diski olarak buradan gördük. İşlerimizi görebiliyoruz. Şurada mesela bir tane örnek bir video açalım. Bu da bizim daha önceden çektiğimiz bir belgeseldi. O belgeselde şu an burada oynuyor. Evet, böyle kısaca sizlerle bir şekilde portları test etmiş olduk, görmüş olduk. Onun haricinde aklıma takılan son bir şey. Evet, şu anda parmağımı koyduğum zaman da bunu görüyorum. Herkesin söylediği bu cihazın ısındığı yönünde. Muhtemelen ısınıyordur. Çünkü arada bir güç akımı var. Çift Type-C'ye giriyor. 5 tane 6 tane çıkışı var. Bunlar muhakkak ki ısınacaktır. Ama bu herkesin yaşadığı bir şey ve kimse de problem yaşamamış. Ben de bunu göz önünde bulundurarak aldım bu cihazı. Onun haricinde bu diğer kabloyla bağlananlarda da aynı durum varmış. O yüzden benim bu seçimi yapmamda bir kıstas olmadı. Hepsinde aynı şeyi gördüğüm için. Diyeceklerim bu kadar. Eğer ki aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben uzun kullanımda bir problem yaşarsa yorumlara sabitlenmiş bir şekilde problemimi söylerim size. O konuda da bir şüpheniz olmasın. Eğer ki sabitlenmiş bir yorum yoksa bununla ilgili bir problem yaşamamışım demektir. Bu da aklınızda bulunsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanalız ve hep beraber gelişeceğiz. Bizi geliştirmekten geri durmayın. Çok basit bir şekilde abone olarak bunu yapabilirsiniz. Kendinize dikkat edin.